Yeni doğanlarda gördüğümüz en önemli problemlerden bir tanesi de yeni doğan sarılığı. Sarılığı kısaca tanımlayacak olursak cildimizde, gözlerimizin, cildimizin sararması. Neyle sararıyor? Bilirubin dediğimiz kan hücrelerinin parçalanması sonucu oluşan bir molekülle cildimiz ve gözümüzün beyaz kısmı sararıyor. Sararınca da biz buna sarılık diyoruz. Yeni doğan bebeklerde mikrobik olmayan, erişkinlerde daha çok mikrobik olan, tıkanma sarılığı olan bir takım nedenlerle sarılık olabiliyor ama yeni doğan bebeğin sarılık nedeni daha çok karaciğeri bilirubini metabolize etmek ve bağırsağa atmak, safra olarak atmak konusunda biraz yetersiz yeni doğan bebekler. Bu yüzden ilk 3. 4. günlerde hafif bir sarılığı bir dereceye kadar normal buluyoruz. Her aslında 3 yeni doğan bebekten bir tanesinde sarılık görüyoruz. Sarılık gördüğümüz yeni doğan bebeklerin de %70'inde 80'inde bu sarılık fizyolojik sarılık oluyor. Fizyolojik sarılık ne demek? Normal her bebekte görülebilecek, sonradan kendiliğinden geçecek, bir tedavi gerektirmeyen bir sarılık. Patolojik sarılık ise tedavi gerektiren bir sarılık. Peki fizyolojik sarılıkla patolojik sarılığı anneler, daha çok anneler ilgilendiği için nasıl teşhis edecekler? Erken doğan bebeklerde, anne sütü yeteri kadar almayan bebeklerde, bir takım problemleri olan bebeklerde, enfeksiyon olan bebeklerde sarılık çok daha erken ortaya çıkabiliyor. Aslında hiçbir imkanımız yok. Dağ başındayız. Yeni doğan bebeğimiz oldu. Bebeğin sadece kafa kısmında sarılık varsa sarılık değerini 10 mg olaraktan değerlendirebiliriz. Sadece gövde kısmında sarılık varsa 15 mg, kollarda bacaklarda sarılık varsa 20, ellerde ayaklarda sarılık varsa 25 mg'ı geçiyor demektir bilirubin düzeyi. Bilirubin düzeyi çok çok önemli. Tedavi başlayacak mıyız, başlamayacak mıyız? Sadece 3 günlük, 4 günlük bebeğimizde sadece kafasında bir sarılık var. Vücudun diğer yerlerinde ciddi bir sarılık yok. Gövdesinde hafif bir sarılık var. Bu 10-15 mg düzeyinde bir bilirubin var demektir. Bu çoğunlukla tedavi gerektirmez ve kendinden geçen bir sarılıktır. Ama bebek ilk gün hemen sarardı ve sarılık hızla artıyorsa hemen tedavi gerektiren, bir tetkik ve tedavi gerektiren bir durum söz konusudur.